Devrialeme dünyaca ünlü Türkmen halılarının hikayesiyle başlıyoruz. Pakistan'ın Atak şehrinde el dokuması halıların nasıl birer sanat eserine dönüştüğünü İslamabad temsilcimiz Mustafa Deveci bize canlı yayında anlatacak. Mustafa, Türkmen halılarının hünerli ellerdeki yolculuğuna tanıklık ettin. Nedir bu halıları dünya çapında üne kavuşturan?
Aslında birçok neden var. Bu nedenlerin başında halılarda kullanılan iplikler ve bu ipliklerin renklendirilmesi geliyor Ceren. Bu halılarda koyun yününden elde edilen iplikler kullanılıyor. Bu ipliklerin tamamı Afganistan'dan geliyor. Renklendirme için ise tamamen doğal yöntemler kullanılıyor. Akla hayale gelmeyecek malzemeler, doğal ürünlerden birbirinden güzel renkler elde ediliyor ve bu renklerin karışımı sonucu bu iplikler renklendiriliyor ve kesinlikle kimyasal madde kullanılmıyor. Renklendirme tamamen doğal yöntemlerle yapılıyor. Ayrıca bu kilimlerde kullanılan, bu halılarda kullanılan nakışlar da Türklere özgü nakışlar. Özellikle Anadolu'da da buna benzer nakışlara rastlamak mümkün. Ancak bu kilimlerin ana yurdu bilindiği gibi Türkmenistan, Afganistan ve Pakistan olarak biliniyor ve bu kilimlerde özel nakışlar kullanılıyor ve Türkmen halılarındaki renklendirmenin doğal yönlerle yapılması nedeniyle renklerde kaybolma yaşanmıyor, renkler bozulmuyor. Uzun yıllar bu halılar hayatını sürdürebiliyor ve Türkmen halıları yaşlandıkça veya eskidikçe daha da değerleniyor. İşte bu özel halıların nasıl yapıldığını sıradaki haberimizde izleyelim.
El dokuması Türkmen halıları dünyada haklı bir üne sahip. Dünyanın en iyi el dokuma halıları arasında gösterilen Türkmen halılarının her biri birer sanat eserini andırıyor. Halılar tamamlanmadan önce birçok aşamadan geçiyor.
El dokuması Türkmen halıları dünyada büyük bir üne sahip. İşte bu halıların hazırlanması için uzun bir süre gerekiyor. Halıların hazırlanmasındaki en önemli ilk adımlardan biri ise bu halıların dokunacağı iplerin renklendirilmesi. Bu renklendirme işlemi için tamamen doğal yöntemler kullanılıyor.
İplerin boyanmasında samandan kuru soğana, nar kabuğundan gül tohumuna kadar birçok doğal ürün renklendirici olarak kullanılıyor. Ustası tarafından hazırlanan karışımlar sıcak su dolu kazanlara ekleniyor. Doğal ürünlerin suya renk vermesinin ardından koyun yününden yapılan iplerin rengini alması için saatlerce bu kazanların içerisinde karıştırılması gerekiyor. Verilmek istenen renge göre bu ipler 4 ila 20 saat arasında bu kazanlarda bekletiliyor. Pakistan'ın Atak şehrinde halı fabrikası sahibi Hak Murat, renklendirme için hiçbir kimyasal madde kullanmadıklarını söylüyor.
Rengini alan ipler kurutulduktan sonra halıda kullanılacak desen ve renkler belirleniyor ve halı dokumacılarına teslim ediliyor. Dokuma süresi ise halının boyutuna göre değişiyor.
El dokuma halıcılığı Pakistan'da Afganistan'dan gelen Türkmen mülteciler tarafından yaşatılmaya devam ediyor. Bu el sanatları için büyük bir sabır gerekiyor. Zira bir halının dokunması bazen 6 ayı bile geçebiliyor.
Sabır ve ustalık gerektiren bu mesleği yapmaksa öyle kolay değil. Her nakışın ilmek ilmek dokunması gerekiyor. En ufak bir dikkatsizlik nakışta istenmeyen sonuçlara yol açabiliyor. Ancak Pakistan'ın Atak şehrinde yaşayan Türkmenler artık bu işi neredeyse gözü kapalı yapıyor. Ülkelerinden göç etmek zorunda kalan Pakistan'daki Türkmenlerin büyük bir bölümü halıcılık işiyle uğraşıyor.
Biz de bunu 15 yıldan beri.
Bu işi 15 yıldır yapıyorum. Gerçekten çok ağır ve sabır gerektiren bir iş. Nakışlara dikkat etmeniz gerekiyor. 3-4 kişi 7,5 metre halıyı 6 ayda ancak tamamlayabilir.
Her bir 15 yıldan beri bunu bile yapsam her bir zaman bir 3-4 nefer.
Halının dokunması demek işin bittiği anlamına gelmiyor. Dokuması tamamlanan halının ilk önce gaz sobası yardımıyla fazlalık olan ipleri yakılıyor. Bu işlemin ardındansa halı yıkamaya alınıyor. Bazen bir halının yıkanması 4 saate kadar zaman alabiliyor. Yıkanan halı kuruduktan sonra atölyede makineler yardımıyla yüzündeki iplerin uçları kesiliyor. Bu kesilme işleminin ardından halının asıl rengi ve motifleri ortaya çıkıyor. Bu işlemlerin ardından Türkmen halıları pazarda alıcısıyla buluşmaya hazır hale geliyor. Böylesine meşakkatli bir sürecin ürünü olan el dokuması Türkmen halıların metrekare fiyatı ise 300 ila 400 dolar arasında değişiyor.